Selam ve Millet kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eski videolarımı izleyeceğiz. Ve puan vereceğim. Ben puan vermekte emin değilim çünkü e, kötü olduklarını düşünüyorum. Yani aslında hepsine iki puan verip geçeceğimi düşünüyorum. E, bu yüzden izlemeye asıl gerek. Neyse, şaka. Bu videoları kanalımdan sildim ama şu an geri yükledim bakabilmek için. Burada gördüğünüz üzere hemen okuyayım yerime. Şimdi ilk videodan başlıyorum. İzleyeyim, sonra yorumlarımı söyleyeceğim.
Why you flexing something that's not yours and really bro? He told me throw it back, I told him throw a couple G's. Yeah, I'm little, but I could up a lot of cheese. Why you flexing something that's not yours and really bro?
Ee, evet yani şöyle. Bu videoyu Selin ve Eda'yla çekmişim. Ve editi nasıl bir edit yapmaya çalıştım hatırlıyorum. Bir editi benzetmek istiyordum edit tipini. Ve bakıyorum ki yapmamışım. Hatta sonunda ikinci kere tekrarlıyor ya video. Orada yarıda kesmişim. O gitmiş yani. Olmamış zaten. Bakayım daha bakayım. Yani arkadaşlar danslar aynı tutturamamışız. Hep birimiz bile yapamamışız. Olmamış Sergen ve Selin olduğu için beş puan veriyorum. <laughs> Neyse yeni video. Bu videomda ee, <laughs> ne yapmaya çalışmışım ben de anlamadım. Ama çok eskide kalmış bir P K X D, e, P K X D pardon şeyiydi. E, e, akımıydı ve ben bunu Zeynep için yapmış bir veriyorum. Bir de Zeynep'in adına veriyorum. E, yeni video için.
Bana elle gösteriş, seni bana bağlayan çok güzel demiş. Her kafadan bana farklı seslemiş. Tanıdığım tek sesi her
Arkadaşlar bu, bu zamanda bil, bil, yani çok okuyacağım, o yüzden okumayacağım. Bella diyeceğim, bu isim Bella arkadaş. Şöyle ki yani bu arkadaşımın Bella'mın dedikleri çok güzeldi. Ben o zaman çok beğeniyordum. Ama o zaman editini yapmak istemiştim. Bütün şarkılarla yap- yapıyordu ve güzel yapıyordu ama ben yapamamışım. Sonunda bitirememiş. Yani çok kötü olmuş. Hiç beğenmedim. Bella'nın adında iki veriyorum ama çok kötü editlemişim. O yüzden hemen yine videoya geçeceğim.
Bana elle gösteriş, seni bana bağlayan çok güzel demiş. Her kafadan bana farklı seslemiş. Tanıdığım tek sesi her gün özlemiş. Bilmiş, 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 finalde kendisi kaybetmiş.
Evet, şarkı, aynı şarkıyı ikinci videomda da kullanmışım. Ee, ve çok şükür bu sefer kısa yapmamışım sonunu. Yine aynı efekti kullanmışım. Bu efektten bir gidememişim. Kötü olmuş, beğenmedim. Ama beş veriyorum. Şimdi sıradakine geçelim.
Ee, Zümra ile yapmışım. Değişim yapmaya çalışmışım. Ama aynı anda dans edemediğimiz için olmamış. Bu yüzden Zümra'nın nasıl'a üç veriyorum. Yeni video. Ha bak bu güzel. Bunun sesi de güzel çünkü. Efekti de güzel. Ben beğendim bunu. Bir sekiz veriyorum, tamam. Yeniden geldim. Neyse. Sıradaki videomuza geçelim. Evet. Ee, arkadaşlar ben bunu sekiz veriyorum. Gerçekten Zeynep de olsun çok güzel olmuş ve o güzel belirtti benim için. Uğraşmıştım da o yüzden sekiz dokuz puan veriyorum. Pardon, dokuz puan olsun. Geçelim sıradakine. Oo, bu güzelmiş. Şarkısı da güzelmiş ama yirmi yedi like almış, keşfete çıkmış. Zıvaşfil ez yapmışım başlayalım. Ee, evet bence güzel, bayağı güzel. Buna dokuz veriyorum yani o zamana göre bayağı güzel. Tabii ki o zamana göre güzel. O yüzden dokuz verdim. Gitti. Aa, bitmiş. Evet bitmiş ama diğer videolarım daha kaliteli şimdilikler yani. Bitti. Puanım bu kadar. Yani puanlarım bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, seni seviyorum. Hoşça kal. Tek yapamadım. Hoşça kal. Hoşça kal. Seviyorsun.